Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz, yanlış duymadınız. Karşı kamptan bana hediye hesap verildi. Kendimi yani şu an şanslı hissediyorum. KVK'da bizim karşı kampta arkadaşlar, yani düşman kampında 1642 krallığında Mustafa abi bana hesabını hediye etti arkadaşlar. Şimdi Mustafa abinin bana hediye ettiği hesabı inceleyeceğiz. Ve Mustafa abi bu hesabı bana neden hediye etti onu konuşacağız. Arkadaşlar Mustafa abi hesabını sıfırlattı ve artık oyundan zevk almadığı için de bana hesabını verdi. Şu an hesabında totalde arkadaşlar ölü sayısını size göstermek istiyorum. 4.365 bin hesapta şu an ölü var. Bunun genel anlamda hepsi zaten T4. Hesap şu an T4 arkadaşlar, bu hesap. Yan hesapları da var. Yani inanılmaz derecede bu hesaplara para yatırılmış. Birazdan onları da sizlere göstereceğim. Hesapta neler var onları da size göstereceğim. Yani hesap biraz bayağı bir para yatırılmış bir hesap arkadaşlar. Minamoto'sunu maxlamış. Komutan anlamında çok bir verim yapamamış. Yani hep karma yapmış. Bütün komutanlara evrensel heykelini basmış. Bir şekilde maxlayamamış. Yani hep 5-5'te bırakmış. Devamlı olarak diğer komutanlara geçiş sağlamış. Takeda'sına bakıyoruz. Takeda'sı bile 5-5-1-1 arkadaşlar. Komutanları bu şekilde hesabın diğer hesabı da göstereceğim. Diğer karakteri size göstereceğim. Onu da şimdi sizlere şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bir mailde şu an iki tane VIP 14 hesap var. Biri 50 milyon, biri 41 milyon. Birinde totalde arkadaşlar şöyle size göstereyim. Biraz önce gösterdim. 4.3 milyon ölü var. Hesap sıfırlandı arkadaşlar. KVK'da bizimkiler <laughs> sıfırladı. Yani gerçekten şu an bu hesabın durumuna ben de üzüldüm ama yapacak hiçbir şey yok. Yani bu hesabı şimdi adam edeceğiz arkadaşlar. Bu hesapta neler var? Bu hesapta kaynak var. Kaynaktan yana sıkıntı yok. Hızlandırma ortalama bir hızlandırması var. Güçlendirmeye baktığımız zaman bayağı bir birikmiş güçlendirme, genişletmesi olsun, ışınlanması olsun. Bunların hepsi var arkadaşlar. Bir tane de efsanevi ekipman üretmiş. Ben hesaba girdiğimde üzerinde komutanların ekipman yoktu. Ben ufaktan da olsa bir üretime başladım. İtemlerini yapmaya çalıştım hesabın. Buraya baktığımız zaman görev de geldi. Görevde yapmaya çalışıyorum. Bir kendi hesabımdan yapıyorum. Bir bundan yapıyorum. Bir giriyorum diğer yan karakterden görevi yapmaya çalışıyorum. İnanır mısınız bu hafta 3 tane hesabın bu şey görevini bitirmeye çalışıyorum ve bu neredeyse bitmek üzere, az kaldı diyebilirim. Şu an 22. seviyede arkadaşlar. Bunu bugün bitireceğim. Sonra diğer yan karaktere geçeceğim. Onu da yapacağım.
Gördüğünüz üzere hesap bu arkadaşlar. Gayet güzel bir hesap almış oldum. Buradan Mustafa abiye de eğer videomu izliyorsa kendisine çok teşekkür ediyorum bu hesabı bana verdiği için. Ben bu hesabı arkadaşlar güzelce adam edeceğim. Böyle hani kullanmaya çalışacağım. Biliyorsunuz süvari hesabım vardı 1804'te. Bu da süvari hesap yapacağım. Ya bunun da Saladin'li maxlayabilirim. Ondan sonra William'a geçebilirim. Veya William'a geçip Saladin'e geçebilirim. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Üzerinde de şu an 196 tane evrensel heykel var hesabın. Hesap canavar gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir olay oldu. KVK'dayız. KVK'da bayrağından dışarıya çıktı bu hesap. Yani ışınlandı ve bıraktı gitti. Bizimkiler de rally açtı. Totalde 4,5 milyon ölü sağladı arkadaşlar hesap. Rally raporunu sizlere gösteremeyeceğim. Çünkü adam sinirlenmiş. Raporu komple silmiş. Yani burayı komple silmiş arkadaşlar. Hiç favorileri falan da hesabın raporunu almamış. 4,5 milyon ölüsü olmuş. Bir Atilla Takeda rallisinde 4 milyona yakın ölü verdi arkadaşlar bu hesap. Bilginiz olsun. Ha, tabii ki de yarısı gelecek. Total 2.2 milyona yakın bir askeri geri gelecek arkadaşlar bu hesabın. Şimdi biz yan hesaba geçelim. Bir de size yan hesabı göstereyim arkadaşlar. Bu da 50 milyon bir hesap. 50 milyonluk bir hesapta şu an neler var onları size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yan hesabına geçtik. Hesabın şu an komutanları sizlere bir göstereyim. Bu hesapta da aynı şekilde Minamoto Cao Cao Max arkadaşlar. Yani iki hesapta da Minamoto Cao Cao Max. Ben geldiğimde Richard'ı 5-5-5-4'tü. Direkt Richard'ını maxladım. Son becerisi kalmıştı. Evrenselleri bastım. Richard'ı maxladım arkadaşlar. Dedim aradan çıksın. Bu hesabı da ikinci KVK'ya hazırlamak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi ikinci KVK'larından, yani KVK'da oynayabileceği Richard Martel'i Max, bir de Minamoto Cao Cao'su Max arkadaşlar. Ben şu an Alex'le YSG'yi bu hesapta maxlamak istiyorum ve ikinci KVK'ya ışınlayıp orada güzel bir KVK'da oynamak istiyorum. Bu hesapla bunu yapabilirim. Gayet de güzel bir hesap. Hız bakımından ortalama bir hızı var bunun da. Ekipmanlara baktığımız zaman 3 parça efsanevi ekipman üretmiş. Ben geldiğimde ekipmanları çok dağınıktı. Bayağı bir karman çorman bir ekipmanı vardı bu hesapların. Ben düzenledim arkadaşlar. Richard'da ekipman yaptım. Ondan sonra çıktım başka bir komutanın ekipmanını dizdim. Yani ikinci KVK'ya hazırlamaya çalışıyorum bu hesabı. Ortalama 4 ayda 5 ayda da ben bu hesabı ikinci KVK'ya yetiştiririm. Gayet de güzel. Orada verim alabilirim. Buraya baktığımız zaman eylem puanları var. Şu an üzerinde evrensel yok. Evrensellerin hepsini bastım. Arkadaşlar hesap VIP 14 ama VIP 15'e 124K, 123K cevher gerekiyor. Yani VIP 15 olabilir bu hesap. 785 günlük bir hesap. Gayet de Yani bayağı bir oynanılmış bir hesap aslında. Hani vakit geçirilmiş bir hesap ama gördüğünüz gibi arkadaşlar komutan bakımından Guan Yu'su 5551, William'ı 5311, Alex'i 5522 yapmış. Ben de Alex'i maxlamaya gideceğim. Alex'i maxlayacağım arkadaşlar. Ve diğer komutanlara baktığımız zaman Saladin'i 5111. Yani bu güzel. Bak bu hesap güzel. Bir de arkadaşlar bu hesapta da aynı şekilde 2,5 milyon ölü var. Yani bu abimiz iki hesapta toplamda 7 milyona yakın asker öldürmüş ve bu yüzden de oyundan sinirlenip sildi arkadaşlar. Oyunu sildi, bıraktı yani. Bu hesap artık bende. Hesap bana ait şu an. Gördüğünüz gibi bunda da 2,5 milyon ölü var. Bunun da yarısı gelecek. 1.2 milyona yakın bir ölü, yani direkt askeri bana gelecek. Hesap bu arkadaşlar. 50 milyon bandında 123 milyon leş puanı var. Başka sizlere ne gösterebilirim? Şöyle bir öğelerden gördüğünüz gibi burada da kaynaklar var. Burada da bu hesapta da bayağı bir kaynak var. Hesapta yine aynı şekilde ordu genişletmesinden 40 tane var. Gayet güzel. Bu bana bayağı bayağı yetecek gibi yani. Bir sürü bütün her şeyimi halledebileceğim bu hesap sayesinde. Bu da hemen hemen arkadaşlar ikinci KVK gidecek bir hesap. Zaten bu hesabı ikinci KVK'ya götüreceğim. Bunun yan hesabını aynı şekilde onu da ikinci KVK'ya götürebilirim. Bir de diğer hesabı da göstermek istiyorum. Ondan da KVK'da kendimi besledim arkadaşlar biraz. Şimdi bu 20 milyonluk bir hesap. Bundan da KVK'ya ışınladım kendimi ve kendimi bundan arkadaşlar bayağı bir şekilde besledim. Çok güzel oldu. Hani biliyorsunuz ki aynı kampta olduğumuz zaman sayılmıyor leş puanı, KVK leş puanı. Ama farklı kamptan olduğunda bayağı bir leş puanı kasmış oluyorsunuz ve görevini de yapmış oluyorsunuz. Şu an total 17 milyona yakın bir leş puanı kendi hesabıma, ana hesabıma bu hesap sayesinde sağladım. Sizlere şöyle şeyi de göstermek istiyorum. Raporları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şu an bu benim hesabım. Kendi ana hesabım biliyorsunuz zaten. Raporları direkt size göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an bütün görevleri yapmak için bu hesaptan kill besledim. Biraz bayağı bir kill besledim. Yani 176K, 176K bazı arkadaşlara da yardımcı oldum. Ama kendimi bayağı yüklü bir şekilde bu hesaptan besledim arkadaşlar. Bütün kaynağını bitirdim. Bizim bir arkadaş vardı aynı birlikte olduğumuz. O arkadaşın da 30 milyon leş görevini yaptık arkadaşlar. Ona da 1 milyona yakın bir asker sağlamış oldum. O da görevini yaptı bu sayede. Yapmayanlara bu görevi yani bu şekilde bu hesaplardan yaptırmaya çalışıyorum. Şu an bu hesap arkadaşlar bayağı bir kaynağı falan yok. Yani bitirdik kaynağını.
Hızlandırmaları da ufak tefek hızlandırmaları var. Bunu da harcadım. Çünkü bu benim için farm hesabı. Bunu çok da hani kasmaya gerek olduğunu düşünmedim. Ama diğer hesaplar gerçekten çok can alıcı arkadaşlar. Bayağı güzel VIP 14. İkisi de VIP 14. Yani bu da VIP 14. Bu da diğeri de VIP 14 arkadaşlar hesapların. Evet, bu hesaba girdik. Bu hesapta arkadaşlar biliyorsunuz 41 milyon şu an. Yani güç olarak kaçtan düşme arkadaşlar? 58 milyon gücünden 41 milyon güce kadar düştü arkadaşlar. KVK'da sıfırlandı, bitti. Benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Ya dedim ki ben bu krallığı sıfırlayayım. Bayağı bir kaynakları falan çekeyim. Ya sonra dedim ki bana yakışmaz. Ben bunu yaparsam gerçekten kendimi çok kötü hissederim. O yüzden yapmadım. Yani yapsaydım eğer burada gördüğünüz bütün farm hesaplarını, yani krallıktaki bütün farm hesaplarını sıfırlayıp KVK'da kendimi ana hesaptan bu hesabı sıfırlatacaktım ve kaynaklarını çekecektim. Yani düşünün, buradaki gördüğünüz bütün hesapları, ölü hesapların hepsini sıfırlayıp kaynaklarını kendime çekip hesabı KVK'ya ışınlayacaktım. Yani şimdi ben size KVK'yı ışınlayayım, bir görün arkadaşlar. Yani bizimkiler nerede? KVK durumu ne? Bir kalkan basayım, direkt bize rally açmasınlar. Bayağı bir sıkıntı yaşarız yoksa. Evet, KVK'ya girdik arkadaşlar. Şimdi ben bir kalkan basmam lazım. Hemen bana rally açabilirler. Evet, kalkanımızı basalım, bir kontrol edelim arkadaşlar. Biraz sonra ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. BR57 gördüğünüz gibi arkadaşlar, BR57. Ben buradan şu bayrağı ışınlandığım vakitte, yani şuraya ışınlanıyorum. Mesela bu karakterle buraya ışınlandığımda çok rahat bir şekilde kendi hesabımı da buraya ışınlarsam bu hesaptan kill sağlayabiliyorum. Çünkü farklı kamplarda, farklı krallıklarda bu gördüğünüz hesap şu an arkadaşlar rüzgar kampı, yani rüzgar kampında bizim kendi, yani 1557 krallığı, şimdi size orayı göstereceğim. 1557 krallığı da arkadaşlar su kampı. Yani ben buraya gelip gül oynaya savaşabilirim. Aslında bizimkileri de tilt edebilirim. Yani gelip burada çağçağıyla farmları kesebilirim. Çünkü biliyorum nerede ne olduğunu biliyorum. Kendi hesabımdan görebiliyorum bunu. Bu şekilde arkadaşlar, yani buradan tekrardan Mustafa abiye çok teşekkür ederim. Bana sağladığı bu hesap sayesinde ben KVK'da kill görevimi yaptım. Yani gayet de güzel oldu benim için. Düşman kampından bir tane hesabı ele geçirmek kimseye bence denk gelmez diyelim. Çünkü bayağı bir şanslı hissediyorum bu konuda kendimi. Bu krallığı da görüyorsunuz. Bunlar da güzel bir krallık. Hediye seviyesi, birliğin hediye seviyesi arkadaşlar 31 seviye. Buradan da bayağı bir ufak tefek hediyeler geliyor. Ben bu hesabı bu şekilde bu krallıkta tutarım.
Krallıktan sonra, yani göç kağıdını elde ettikten sonra, KVK bittikten sonra ben bu hesabı başka bir yere ışınlarım. Yani orada oynarım. Bu krallığı bırakırım büyük ihtimalle. Zaten hesap gördüğünüz gibi böyle sürecek. Ben bu hesabı 3-4 ayda adam etmem lazım. Adam ettikten sonra bakarız. O duruma geldiğimiz zaman belki 10K, 15K <laughs> aboneye ulaştığımız zaman ben bu hesabı belki bana hediye olan gelen hesabı belki hediye edebilirim. Kanal olarak o aşamaya geldiğimizde bunları sizlere sağlayabilirim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Kanalıma ufak bir beğeni atarsanız, videoya da ufak bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.